Beyazlar. Bunlar.
Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar dilerim dostlar. Arifeniz kutlu olsun. Yarın bayram. Biz de vallahi Arife günü gittik bir arkadaşımızın komple kuşlarını aldık. Dostlar kuşları şöyle kısa öz tanıtalım. Akşam da çıkaracağız canlıya. Bu kuşları sahiplendireceğiz. Toplam kırk tane kuş var dostlar. kırk tane yavrular hariç. Aç biraz da şunu bir. Bak. İsteyene yanında yavru da hediye gelir.
Bak yavrular da var lan. Bunlar ölür ya.
Bunların da ana babalarını salmalara koyacağız. Ne var ne yok aldık vallahi, kutulara doldurduk getirdik. Arkadaşlar toplam kırk tane kuş var. kırk tane kuşu ben size şöyle kısa öz anlatayım. Bunlar aya uzaya gider demeye gerek yok. Zaten insanlar bu kuşları hep anlatıyor. Herkesin anlattığını da bizim papağan gibi tekrarlamamıza gerek yok. Zamanında bir tane beyaz perçemli, bir tane de beyaz yakalıyor. İkisi de erkek. Bu kuşlardan yakalamış yani. İyi oyun ama. Kuşların içinde. Bunlara da bir tane bak şu dişi. Bunu da Metin Baltacı'dan arkadaşı zaten. Ondan bir dişi istiyor. Bu dişiyi de vuruyor. Beyazlar, boz dumanlılar, dumanlılar bu iki kuştan çıkma arkadaşlar. Ana bu. Şu dişi Metin Baltacı, babaları beyaz. İki tane beyaz. İki beyazı bunlara vuruyor. Ne kadar dumanlı, dumanlı kirli var onlar. Harici bu abimiz işinden dolayı arabayla gezerken şu Arap kızılları yakalıyor. Bak bunlar da benim gözümde hepsinden güzel arkadaşlar. Bakın. Dişi. Kanatları cıvalı. Bu dişi. Kızıl. Onunla şu Arap kırganan erkek. Bundan da bunu birbirine vuruyor. Bu Araplar çıkıyor. Bu Araplar harici bütün hepsi. Bir tane de bozkirli var. Onu da yakalamış. Bu kuşların içine atmış. Oğluyla beraber. Diğerlerinin hepsi bu kuşlardan çıkma arkadaşlar. Hiç başka kuş yok. Bir Araplar. Göktakkalıyı da geçen yakalamış. Bu abimiz Batıkent'te küçük villalar, böyle iki katlı villalar var. Onların bahçesinde bu kuşların hiçbiri uçmuyor arkadaşlar, işin gerçeği. Ama içinden uçurup oynattıkları var. Ama çok uçtuklarından hep kaybetmiş. Kendiliğinden çıkmışlar orada çoğalan kuşlar. İyi kuş isteyene uygun uygun vereceğiz. Beyazlar, dumanlı kirliler, boz dumanlı kirliler aynı. Boz dumanlar hep aynı kuşlar arkadaşlar.
Kuşların çok ekeleri hepsi sökük. Öbür olanların hiçbiri tüyünü müyünü değiştirmiş genç kuşlar, alan arkadaşımız uçuracak. Akşam da saat dokuz buçuk on gibi canlı yayın açacağız. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen çift çift bu kuşlardan sahiplenebilir dostlar. Akşam mezatımıza çıkaracak kuşlar. Dediğimiz gibi kuşlar bunlar dostlar. Bilginiz olsun. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen uygun uygun vereceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.
Mustafa'yı gördükçe bu vurmayı ben oluyorum. Bazen bana bağırıyor. Ayıp edeyim. Lan bak.